Sayın Başkanım, öncelikle basın mensuplarıyla beraber gemide güzel bir organizasyon oldu, güzel bir ortam oldu. Bu manada gemi hakkında ve sizin hakkınızda neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle sizleri aramızda görmekten şeref, onur duydum. Türk basınının bu zor günlerde, Türkiye'deki yaşanan ekonomik, sosyal zor günlerde sizleri çok büyük görevler bekliyor. Ve sizin çalışmalarınız, gündemle ilgili vatandaşa vermiş olduğunuz bilgiler hepimiz tarafından takdir ediliyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Gerek bu gemi için, gerek Türkiye için.
Turizm Türkiye'nin en önemli aslında dünyaya açılan kapılarından biri. Kruvaziyer turizmi peki Türkiye'ye neler katacak?
Kruvaziyer turizmi biliyorsunuz bizimle birlikte ilk defa kalıcı olaraktan Türkiye'ye getirildi. Daha doğrusu biz getirdik, ben getirdim. Kruvaziyer turizminin sadece turizme katkısı yok. Hem ekonomik hem sosyal hem de Türkiye'nin tanıtımı ile ilgili çok büyük getirileri var. Nasıl getirisi var? Örnek veriyorum, bu geminin haftada 5000, ayda 20.000 kişiyi misafir etmekte. Dünyanın birçok ülkesinden buraya misafirlerimiz geliyor. Türkiye'nin tanıtımı, Türkiye'nin turizmdeki başarısı, misafirperverliği bütün diğer dünya ülkeleri tarafından uluslararası arenada ispatlanmış oluyor. Buna böyle bir katkı veriyoruz.
Süreç devam edecek mi başkanım?
Tabii ki süreç devam edecek. Daha önce de ifade ettiğim gibi Allah'a şükürler olsun biz Ümre seferlerinde 9. ayından itibaren başlatıyoruz. Başladı. Herkes şu an kayıtlarını yaptırabilir. Bu da dünya <clears throat> kruvaziyer tarihinde bir ilk. İstanbul, Homeport, Cidde seferleri olacak. Ve talep çok büyük. Buradan İslam coğrafyasına, kutsal topraklara gitmek isteyen vatandaşlarımıza duyurulur. Allah şimdiden kabul etsin oradaki ziyaretlerini ve dualarını.
Peki herhangi bir fiyat aralığı var mı Sayın Başkan?
Fiyatla ilgili bir sıkıntı yok.
Yani orta kesim mi, üst kesim mi?
Orta kesim de girebilir. Şimdi öyle bir şey yaptık ki bu Ümre seferlerinde 450 dolardan 1600 dolara kadar, ki buna uçak fiyatları da dahil. Yani siz 9 günlük bir seyahatle Cidde'ye varıyorsunuz. Kutsal topraklarda işte Ümre görevini yerine getiriyorsunuz ve daha sonra da uçakla istediğiniz lokasyona Türkiye'de dönüyorsunuz. Yani fiyatlarla ilgili bir sıkıntı yok. Şu ekonomik krizde yapabileceğimizin en iyisini yaptık.
Yani gemiyle Cidde'ye gidiyorsunuz, öyle anlıyorum.
Tabii gemiyle Cidde'ye gidilecek.
Orada da
Kaç günlük bir umre?
4 günlük bir ümre.
Yani gemi oraya gittikten sonra 4 gün konaklama.
4 gün tabii zaten yetiyor yani ümre ziyareti kısa da olabilir. Bir günde de yapabilirsiniz. Ama hac tabii onun gibi değil. Hacda kalınması gerekiyor. Daha uzun oluyor.
Ben daha genel bir şey soracağım.
Tabii.
Toplam kaç destinasyon var? Destinasyonlarda yoğunluk nereye?
Şimdi destinasyonlar, <clears throat> şimdi yoğunluğa göre destinasyonları artıracağız. Şimdi ilk etapta tabii Yunanistan var, Mısır var. Daha sonra Venedik, İstanbul seferleri olacak. Ondan sonra Cebeli Tarık'tan Tenerife Adalarına, Kanarya Adalarına kadar bir destinasyon planlıyoruz. Ama bu taleple ilgili bir şey. Yani şu ekonomik krizde şu an gemide de olduğu gibi Türk misafirlerimizin sayısı az. Yurt dışından geliyorlar. Çünkü <clears throat> Türkiye'nin kalkınması veyahut da kalkındığını gösteren Türkiye'deki pasaport sayısıdır. Bugün 85 milyonluk ülkede yurt dışına çıkan veyahut da pasaport sahibi olanların sayısı çok çok az. Rakamları bilmiyorum ama halen daha örnek veriyorum. Adam Erzurumluysa Erzurum'dan daha İstanbul'u görmeyenler var. Adam Kırşehirliyse İstanbul'a gidemeyen vatandaşlarımız var. Yani pasaportu eline almamış, pasaport çıkarttırmamış veyahut da pasaport sayısında dünyada gelişmiş ülkeler seviyesinde değiliz. Gelişmekte olan ülkelerden birazcık öndeyiz. Yani Afrika'da pasaport sayısı ülke geneline göre %5'lerde. Türkiye'de herhalde %15'lerde falandır. Yani bu şu anlama geliyor. Halen daha Türkiye'de 60 milyon vatandaşın pasaportu yok. Yurt dışına çıkamıyor. Şimdi yurt dışına çıkamayan bir vatandaş ne diyor? Uzaya çıkacağız diyor. Sen önce bir Avrupa'ya git, bir Japonya'ya git. Ülkenin dışına çık veyahut ülkeni bir tanı. Trabzon Sürmene'ye git. Efesos'a git. Değil mi? Hacı Bektaş'a git. Başka bir yerlere git. Kapadokya'ya git. Yok. Adam ailesinin veyahut da işte denize gittiğinde ucuz olan yerlere, ben geneli söylüyorum. Tabii ki butik otellerde, pahalı otellerde konaklayanlar var. Mercedes'e binenler var. Ferrari kullananlar var. Ama Hacı Murat'ı alamayanlar var ülkede. Bunları da unutmamak lazım. Evine ekmek götüremeyen emekli var. Bunları unutmamamız lazım.
kapasite ne kadar bu geminin, yani kruz gemisinin
Şimdi gemi tabii kapasite şöyle, 8.000 kişilik bir gemi bu. Fakat gemiyi ümre seferlerini yapacağı için haremlik selamlık oldu bu gemi. Ama diğer gemiler karışık. Yani otellerde olduğu gibi. Gemide <clears throat> her türlü ibadet mümkün. Seyahatle ilgili bir sıkıntı yok. Vizeyle ilgili bir sorun yok. Ama diğer gemilerde, örnek veriyorum Avrupa'ya giden destinasyonlarda vizeniz olmak zorunda. Pasaportunuz olmak zorunda.
Toplam destinasyonları düşünsek kaç yolcuya hizmet vermiş olursunuz?
Şimdi şöyle, uluslararası düşündüğümüzde kapasite çok büyük.
Ortalama bir sayı.
Fakat bu ülkenin güvenliğiyle ilgili. Yani siz şimdi son günlerde Yunanistan'daki dönerin fiyatı veyahut da lahmacunun fiyatı Bodrum'la mukayese edilemeyecek kadar düşük. Veyahut da bir balık yiyorsunuz Yunanistan'da 5 dolar ödüyorsunuz. 5 dolara Türkiye'de balık Sirkeci'de vardır veyahut da Ankara Ulus'ta vardır. Yani iyi görmemiz lazım. Türkiye'yi her şey yolunda gidiyor, biz refahtayız, biz mutluyuz diyen bir kesim var. Bir de biz acız, evimize ekmek götüremiyoruz. Verilen asgari ücretle geçinemiyoruz. Gençler aldığı diplomaların hiçbir şey yaramadığını görüyor. Emekliler emekliliğin tadını çıkaramıyor. Torununa açlık veremiyor. Ben bu gemide şimdi hepimiz beraber yemek yiyoruz, oturuyoruz ama biz bu çok az bir kesimin üyelerinden birisiyiz. Yani ben şimdi çok Almanya'da kaldığım için kusura bakmayın, Türkçem de çok düzgün değil ama ülkenin gerçeğinden uzaklaşamayız. Her şey iyi gidiyor havasıyla kötü gittiğimizde unutmamalıyız. Bakın şunu buradan Türk halkına bütün yüreğimle söylüyorum. Dünyada, ben Müslüman olarak bunu söylüyorum. Bunu Katolik de böyle, Hristiyan da yani sorgulanamaz olan tek şey vardır, o da Allah'tır. Allah'ı sorgulayamazsınız. Ama Allah'ın dışında her şeyi sorgulayacaksınız. Hatta Kur'an'da bile diyor ki önce inkar et, oku, kabul et. Yani biz gözü kapalı kulu putlaştıramayız. O zaman da işte bu duruma düşüyoruz. Bunun herkes tarafından bilinmesi gerekir. Bu benim açıkladığım siyaset üstü bir açıklama. Herkes layık olduğu şekilde yönetilir. Layık olduğu şekilde zenginleşir. Layık olduğu şekilde refahta yaşar. İdeolojik olaraktan bakıldığında ülke bu duruma gelir. Tek bir ideoloji vardır dünyada: insan olabilmek.
Peki Çetin Bey, yurt dışından baktığınızda, yani siz Almanya'dasınız uzun yıllardır iş adamısınız.
Tabii ki 50 yıldır Almanya'dayım.
Peki oradan Türkiye nasıl görünüyor? Ben bu sorunun cevabını çok merak ediyorum.
Şimdi ben buradan açıklamak isterim ama bu çok zor bir soru. Şimdi Kuzey Kore'de olsak ve ben de Kuzey Koreli olsam, siz de bu soruyu bana sorsanız ben cevaplayamam. Söylemek istediklerimi söyleyemem. Çünkü bu soruyu ben cevaplamak istemiyorum. Sıkıntılı bir soru.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi ki buradasınız. Şeref duydum. Allah sizleri var etsin. Biz son noktayı, yani şu mesaj çok önemli. Türkiye'de Kürt'le Türk'ü ayırmak isteyen haindir. Alevi ile Sünni'yi ayırmak isteyen haindir. Biz biriz. Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle. Bu vatan bizim. Birbirimize daha çok iyi sevelim. Daha çok sevelim. Ayrışmayalım. Kutuplaşmayalım. Herkesin gözü bizim üzerimizde. Teşekkür ederim.